Bandırma Kızıl Ejder Spor Kulübü beş sekiz Aralık tarihleri arasında Gürcistan'da düzenlenecek Uluslararası Alpagu Spor Müsabakalarına katılacak. Kulübün işletme sahibi ve aynı zamanda milli takım antrenörü Veli Sağkol'un liderliğinde yola çıkan beş sporcu, Türklerin kadim savaş geleneği olan Alpagu'yu dünya arenasında temsil edecek. Antrenör Sağkol müsabaka öncesi yaptığı açıklamada sporcularına olan güvenini vurgulayarak "Bandırmamızı, kulübümüzü ve milli takımımızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Bu sporun Türklere has bir spor olduğunu bir kez daha göstereceğiz. Sporcularımız üç aylık yoğun bir antrenman süreciyle hazırlandı. Kendilerine yürekten inanıyorum ve başarılı olacaklarından eminim" dedi. Sağkol ayrıca Bandırma'daki esnaf ve destekçilere teşekkür ederek sporun ve sporcunun yanında olan herkese minnettar olduklarını belirtti. Veli Sağkol, Türk Savaş Sporu Alpagut hakkında kısa bir bilgilendirmede bulunarak Alpagu, Türk kültüründe cesaret, yiğitlik ve kahramanlık sembolü olarak bilinen bir savaş geleneğidir. İlk Türk devleti olan Hunlardan itibaren kullanılan Alpagut kelimesi, tarih boyunca savaşçı bir rütbe veya ünvan olarak önemli bir yere sahip olmuştur. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Alpagu, hükümdarların ve seçkin savaşçıların taşıdığı bir ünvan olmuştur. Alpagu yalnızca fiziksel gücü değil, ahlak ve adalet gibi insani değerleri de temsil eder dedi.
Bence güzeldi. İyi günleri benimlesiniz.
Hazır ol. Ben salama. Wushu. Hoca selamı. Kickbox.
Evet. Gürcistan Kutaisya ilçesi iline gidiyoruz. Federasyon Başkanımız Sayın Metin Karadeniz'in teşrifleriyle burada sisteminde müsabakalara katılacağız. Branşlar belirlenmiş. Bu branşlar doğrultusunda da açmaya başladı. Bu Alpagut Turan Federasyonu yapmış olduğu e, Bandırma'nın e, Kızıl Ejder Spor Kulübü olarak e, Alpagut sporunda Bandırma'mızı en iyi şekilde temsil etmek için Gürcistan'a e, gideceğiz. E, toplamda beş tane sporcum, kaliteli sporcularımızla Allah nasip ederse orada hem Bandırma'yı hem kulübümüzü hem de milli takımımızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. İnanıyoruz ki bu sporun Türklere has bir spor olduğunu Gürcistan'da her zamanki olduğu gibi göstereceğiz. Ben ekibime güveniyorum. Ekibim üç aylık zorlu bir ekip süreci içerisinde, zorlu bir süreçte kaliteli bir şekilde antrenmanlarını tamamladılar. Onlara canı gönülden inanıyorum. Dediğim gibi Bandırma'mızı, milli takımımızı ve özellikle kulübümüzü ve kulüp arkadaşlarını en iyi şekilde temsil edeceklerine inanıyorum canı gönülden. Ya bu sporun yaygınlaşmasında tabii ki en büyük emeği olan E, mücadele veren Sayın Metin Karadeniz Başkanıma da canı gönülden onu da tebrik ediyorum ki böyle bir Türklere yakışır bu sporu bizlere sevdirdiği için.
Ben Sudem Dağdelen. Yaklaşık beş senedir bu sporu yapıyorum ve Gürcistan'da olacak Dünya Kupası'na biz üç dört aydır bir kamptayız. Haftanın altı günü sıkı bir idman yapıyoruz.
Merhabalar, adım Fahrettin, soyadım Sağkol. Ee, kickbox branşıyla ilgileniyordum normalde. on senedir falan bu sporu yapıyorum. İlgilendim, bu derecelerim var. Bandırma güzel dereceler kattım Veli hocamın sayesinde. Şimdi Gürcistan'a da gideceğiz. Gürcistan'da Alpagut sporu adına güzel bir derece yapacağız.
Ben Murat Ayak, e, yaklaşık bir yıldır bu sporu yapıyorum. E, kendimi hazır hissediyorum. Yani hem Bandırma için hem kulübüm için çabalayacağım. E, bayağı sıkı çalıştık aslında. Yani altın madalya kazanmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Boş dönmek istemiyorsunuz orada.
Boş dönmek istemiyoruz yani. Almak istiyoruz kupayı.
Kupa gelecek.
Al, yani <laughs> alacağız.
İddialısınız yani.
Tabii bayağı iddialıyız. Yeah.
Güzel bir şekilde temsil edeceğini umuyoruz. Burada çok güzel antrenmanlar yaptı, şahit olduk ve buradan Gürcistan'a kadar desteklerimizi devam edeceğiz kendilerine karşı. İnşallah beş sporcumuz beşer madalyayla geri dönecekler. Onları şimdiden tebrik ediyorum.
İsmim Aytuna, bu spora yeni başladım sayılır. Kızıl Ejder Spor Kulübü Veli Hoca'nın katkılarıyla devam ediyoruz. Bu beş arkadaşımız Gürcistan'a gidecek. İnşallah genç arkadaşlarımız elinden geleni yapacak. Ben canı gönülden inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Ben burada Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde sosyal hizmetler öğrencisiyim. Aynı zamanda tekvandocuyum. Bir yaklaşık yedi sekiz yıldır tekvando ile uğraşıyorum. Burada hocalarımla birlikte e, gerek kendi antrenman yapıyorum, gerek işte e, çocukları çalıştırıyorum. Arkadaşlarımız Gürcistan'a gidecekler. E, hepsi güzel çalıştılar. Birlikte çalıştık. Biraz zorlandık ama başarılı olacaklarına inanıyorum. Hepsinden de ben madalya bekliyorum açıkçası. Getirecekler çünkü hepsi de iyiler. Gerçekten iyiler.
Bayağı küçüklüğümden beri kickbox yapıyorum ama ara verdiğim için beş aydır buradayım. Veli hocamın e, sayesinde hani sadece şeye gidebildim, Kütahya maçlarına gidebildim, bölge şampiyonluğuna. Ama Veli hocamın sayesinde daha yükseleceğime eminim. E, hiç kimse başarıyı bedava elde edemez. beş sporcu arkadaşlarım, e, onlar da hani ben burada olduğum sürece e, sürekli çalıştıklarını hani gördüm, gözlerimle gördüm. Yüksek dereceler alacağına kalbiyen inanıyorum.
Adım Bayramcan, soyadım Demirel. on yıldır dövüş sporları yapıyorum. Veli Hocam, son beş altı yıldır Veli Hoca'nın yanındayım. Ee, şu anki maçımız Gürcistan'da. Her maçı aldığımız gibi bunu da alacağız. Yani kaçarı yok. İnşallah buraya galibiyetle geleceğiz.